Hoş geldiniz Gülfem Hanım.
Bu ne? Çekil. Göğüs dekoltesini açıyorsun. Taşlardan derhal kurtuluyorsun. Nefret ettim. Sırt kısmını da Fransız dantelle destekliyorsun.
Gülfem Hanım, sırt kısmının dekolte olmasını istemişsiniz ama.
Ben kendimi niye tekrar ediyorum?
Pardon, söylemiş olduğunuz çok yakışacak. Okey, tamam, tamam.
Gülfem Hanım.
İstediğim kumaşlar geldi mi?
Gel Gülfem Hanım. Ajanstan gönderilen mankenlerin listeleri de geldi. Onayınızı bekliyorlar.
Çağla'dan okey alındı mı?
Evet efendim.
Davetiyeler?
Örnekleri geldi Gülfem Hanım. Hangisine karar verirseniz matbaa hazır. Bugün basım yapılacak, yarın da dağıtıma gidilecek.
Hangisini seçersin?
Tabii ki Dore, Gülfem Hanım. Göz alıcı, parlak, sizin ruhunuzu yansıtıyor gibi.
Ben de öyle düşünmüştüm. Lame.
Şuna baksana. Tül gibi incecik. Ay kim bilir kaç paradır.
Ya bu? Ay insanın gözleri kamaşıyor bakarken.
Onu geçenlerde bir davette giymişti. Dergide görmüştüm.
Konser, konser. Ajda Pekkan konseri.
Ay sen zaten bunları dergilerde bak bak ezberle. Sonunda ne olacak sanıyorsan. Sanki kendisiyle ilgili her şeyi biliyorsun diye seni moda evinde işe mi alacak?
Aynen de öyle olacak. Ama kendisiyle ilgili her şeyi biliyorum diye değil. Yeteneklerim sayesinde, çizimlerim, diplomam sayesinde olacak. Gör bak, Gülfem Hanım'a çizimlerimi göstereceğim. O da görecek bendeki yeteneği. Onun sağ kolu olacağım, sağ kolu. Gülfem Hanım'ı ilk gördüğüm andan beri biliyorum ben. Gülfem Hanım gibi olacağım.
Yok yok. Sen gerçekten umutsuz vakasın kızım. Seni artık Halide cadısından bir Osmanlı tokadı daha paklar anca.
Mesude, büyüyünce ne olmak istiyorsun sen?
Ben büyüyünce anne olmak istiyorum.
Peki ya sen büyüyünce ne olmak istiyorsun Gülru?
Ben de büyüyünce Gülfem Sipahi olmak istiyorum.
Ne yaptın sen? Ha bak hala bakıyorsun. Parfüm şişesini kırdın.
Gülfem Hanım çok özür dilerim. Ben parfümlerinizi tuvalet masasına yerleştiriyordum. Elimden...
Cam kırıkları iyi temizlensin.
Ben size yerleştirin dedim, karıştırın demedim. Bir daha ikiniz de bu odaya girmeyeceksiniz.
Olur Halide Hanım. Bu bizim işimiz değil zaten. Ben hastanede çalışıyorum biliyorsunuz. Biz ihtiyacınız olduğu için size yardım ediyorduk.
Şapkanızı arıyorsunuz. Ben kutuları şuraya kaldırmıştım, şimdi bulurum. Hemen getiriyorum şimdi.
Hangi şapkayı takacağımı tahmin mi edeceksin? Neden bunu düşündün?
Tarzınızı biliyorum da o yüzden. Elinizdeki elbise çok romantik. Siz böyle romantik dantel işlemeli bir elbise giydiğiniz zaman bunu mutlaka vintage bir aksesuarla kuvvetlendirirsiniz. Bu sizin imzanız gibi bir şey. Farklı parçaları mükemmel bir şekilde kombinleyerek kendi tarzınızı yaratmak. Bu şapka mesela. Duchapeau 1940. Çok özel bir parçadır. Ben sizin izinizden gittim. Babanız bana burs verdi. Ben de bu sene moda tasarımdan mezun oluyorum.
Evet. Ama zaten ben bu elbiseyi giymeyeceğim.
Mert, başına ne oldu oğlum?
Önemli bir şey yok Salih Baba. Böyle düştüm.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Girsene.
Yok, ben hiç rahatsız etmeyeyim. Öyle başsağlığı dilemeye gelmiştim.
Sağ ol evladım. Allah sıralı ölüm versin.
Amin.
Babanlar nasıl?
İyiler. Şükür.
Selamlarımı söylersin.
Baş. Ben gideyim artık o zaman Salih Baba. Size hayırlı günler.
Sana da hayırlı günler evladım.
Mert, senin ne işin var burada?
Salih.
Tamam, anlatırsın sonra. Bir bekle beni şimdi. Bekle.
Baba!
Ne oldu kızım?
Biz yukarıda Gülfem Hanım'ın odasını hazırlıyorduk.
He?
Ben yanlışlıkla parfümünü düşürdüm elimden. Paramparça oldu, hepsi döküldü yere. Benim şimdi yenisini alıp yerine koymam lazım baba, çok ayıp olur.
Alırsın yerine yenisini korsun be kızım. Ne var bunda bu kadar üzülecek? Aklımı başımdan aldın ha. Of.
Şey diyeceğim.
He.
Ben senden harçlığımı biraz erken alsam da bu hafta. Gidip bir koşu alıp gelsem aynısından. Yerine koysam.
He. Al bakalım.
Teşekkür ederim. Canım babam. Geliyorum ben hemen. Çabuk çabuk çabuk. Parfümeriye gidiyoruz.
Niye?
Anlatacağım oldu. Hadi hadi. Yürü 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 yürü.
Halide Hanım papatya çayı sevdiğinizi söyledi. 6. ayımızdayız. Sonbahara gelecek Allah'ın izniyle. Oğlan.
Çayı şimdi içmeyeceğim. Çıkıyorum.
Peki.
Halide.
Buyurun.
Şu hamile olan. Neydi adı?
Mesude.
Hah. Etrafımda karnı burnunda kadın görmek istemiyorum. Geriyor beni. Sen otur ben sana papatya çayı yapayım mı diyeyim yani. Tazminatını verip teşekkür et.
Kovalım mı yani? Bütün aile değil mi? Yani bahçıvan onun babası ya.
Yani?
Yani yıllardır burada çalışıyorlar. Şimdi birisini kovarsak diğerleri de devam edemez herhalde. Onlar okuldan, işten arta kalan zamanlarında köşkün işini paylaşarak çalışıyorlar.
Evet evet az önce duydum. Boş zamanlarında burada çalışıyorlarmış. Eski sistem bitti Halide.
Bence de çok haklısınız. Ama kızlarından birinin Cihan Bey'le arası biraz şeydi.
Cihan'ın evdeki hizmetlilerle ne alakası olabilir?